Bugün sizlerle mıknatıs top serisi yapacağız. E, bakın mıknatıs toplarımız burada.
Arkadaşlar sizde olabilirse siz de bizim yaptığımızı yapabilirsiniz.
Bir dakika arkadaşlar, bugün size mıknatıs toplardan kare yapımını göstereceğiz.
Çok kolay.
Hadi başlayalım Emin, mıknatıs topları. Bak ilk önce arkadaşlar bir ip yapıyoruz. Evet, ve biz daha önceden biz daha önceden yaptık.
Evet. Ondan sonra yuvarlak yapacağız.
Sonra bunları birleştiriyoruz.
Yani kaç kez dinledik.
Sonra arkadaşlar bunları ayarlayacağız bakın.
Yani şöyle. Şöyle bir şekilde olacak.
Bakın böyle bir şey olacak. Burada birler olmaması lazım. O yüzden
İkiler olacak. Böyle iki.
ah arkadaşlar.
Sizde az varsa bir sorun yok yani. Çok varsa yapabilirsiniz iki tane.
Ah
De.
arkadaşlar durun ya. Bu yanlış oldu galiba ya.
Ar- arkadaşlar bir sorun çıktı.
Arkadaşlar ya bu yanlış oldu.
Bir sorun çıktı arkadaşlar şu an.
Evet, gerçek bir sorun çıktı. Beni göstersene. Bir so ya bu neden? Hayır. Ee,
Ya o, o, ya arkadaşlar bir de sinir bozuyor bu şeyler. Baya sinir bozuyorlar yani.
şunları ayırabilsem. E, göstersene şunları.
Yani arkadaşlar yani insanı deli eder bu ya.
Oh be. Hah, arkadaşlar yaptık artık.
Deli. Deli Mine'yi de takip edin.
Allah dedi genç.
<laughs> Allah dedi genç Osman.
Ya.
Olmadı arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya ben neden bunu?
Ya delirdi ya bu <laughs> mıknatıs top. Yaklaştırmayalım. Arkadaşlar bir de elinize bunun şeyi, bunun şeyi, bunun şey, nedir?
Oğlum ben ne yaptım ya?
<laughs> Kon konuşmayı unuttum. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugünlerde koronavirüslerde evet.
Seko gibi.
Tabii şimdi
Arkadaşlar bir de kor koronada maske, mesafe, temizliği unutmuyoruz.
evet bu videoya on beş like bekliyoruz. Çünkü on abone olduk. Çok az kişiyiz. on beş like gelse de şunun ikinci videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar havuzlu ev videosu çekeceğiz.
Yani.
Hadi on beş like gelsin. Bak hadi sonra bu videonun üçüncü videosunda e, sürprizli bir şey olabilir. Dikkat edin.
Bir de arkadaşlar biz bunu para için çekmiyoruz.
Ama tabii tabii arkadaşlar ikinci video gelebilirse, on beş like gelirse üçüncü videoda sürpriz bir şey olabilir.
Arkadaşlar bunu para için çekmiyoruz tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar
Hah, tamam. Bir dakika.
mezar dansı çalacaktım ki.
Hadi arkadaşlar şimdi böyle bir şey olması lazım.
Arkadaşlar beş tane beş tane beş tane keseceğiz, o kadar.
Şimdi gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Gel.
Dikkatli bir şekilde.
Şöyle beş tane ayıracağız.
Bir şekilde.
Şöyle beş tane ayırdım.
Şurada beş tanecik. Yavaş yavaş koyacağız.
Şöyle yavaş yavaş beş tane.
Onları, onları birleştireceğiz arkadaşlar ve kare oluşacak içinden.
Heh, arkadaşlar bunları da şöyle.
Çekelim şu kenara.
İkinci bir kare yaparsak bunlar burada kalacak. Şimdi arkadaşlar bunun eşini bulacağım.
Kalsın.
Bakalım bunun eşi bu mu? Ha, bunun eşi buymuş.
Bunun eşi ne? Buymuş. Evet arkadaşlar.
Üst üste koyacağız.
Böyle bir şey olması lazım. Yapan yapan ya yapan ya, yapan yapmıştır.
Yani sizde varsa yapabilirsiniz yani.
Evet şimdi varsa. Bakın arkadaşlar şimdi böyle yapacağız. Ayrılmasan sen.
Yani şu şekil alacak.
Bu kadar basit.
Yani çok kolay. Siz izle.
Arkadaşlar yani bunun e, dördüncü bölümde tabii çıkarsa dördüncü bölüm. Üçüncü bölümde yok. Üçüncü bölümde bunun büyüğünü yapacağım. Sürpriz bu. <gasps> Çok biraz büyük olacak bu. Hoşça kalın. Bay bay. Like atın, abone olun, bildirimleri de açın.